Şimdi
Geliyor, geliyor abi.
çok zor. İnanılmaz zor.
Evet, Alex de Souza konuşma yapıyor.
Şimdi çocuklar çok korku. Benim için çok zor baba. Lütfen.
Fenerbahçe'nin Brezilyalı oyuncusu Alex de Souza taraftarın uzun süredir evinin önünde beklemesi sonrası Türkçe olarak açıklama yaptı. Benim için çok zor. Bilmiyorum mikrofona kadar yansıdı mı ama çocuklarının çok korktuğunu, herkese teşekkür etti. Çocuklarının çok korktuğunu söyledi.
Gitme, burada kal, gitme.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Alex başka takım.
Bana verdiğin forma var ya, hayatım boyunca saklayacağım.
Evet, her şey için çok teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı Alex de Souza. Konuşmaya da devam ediyor.
Takımın gelecekteki teknik. Bak sus ya, bir susun ya.
Evet, bu takımın gelecekteki teknik direktörüsün diye bağıran bir taraftarı da sonra ifadelerini kullandı Alex.
Her şey için çok teşekkürler.
Ve tekrar taraftara teşekkür ederek evine tekrar girdi Alex. Sık sık pencereye çıkarak taraftara olan sevgisini dile getiriyor. Fenerbahçe.
Fener.